Mümin, usul ve adabına uygun olarak dua ettiği zaman duası kabul olur ve bunun faydasını ve etkisini de dünya ve ahirette görür. Yüce Allah ayetlerde dua edenin duasını kabul edeceğini bildirmektedir. Kullarım sana benden sorarlarsa onlara söyle, ben onlara yakınım. Dua eden bana dua ettiği zaman duasına karşılık veririm. O halde onlar da bana karşılık versin, benim çağrıma uysunlar. Bana inansınlar ki doğru yolu bulmuş olsunlar. Bakara Suresi. Yahut dua ettiği zaman darda kalmışa kim yetişiyor da kötülüğü onun üzerinden kaldırıyor ve sizi eskilerin yerine yeryüzünün sahipleri yapıyor. Allah ile beraber başka bir tanrı mı var? Ne de az düşünüyorsunuz. Neml Suresi. Birinci ayette dua edenin duasının kabul edileceği, ikinci ayette ise darda ve sıkıntıda kalanın sıkıntısının giderileceği bildirilerek Allah'ın dualara icabet eden olduğuna işaret edilmektedir. Şüphesiz Rabbim duaları işitendir. İbrahim Suresi. Orada mihrapta Zekeriya Rabbine, Rabbim bana katından temiz bir nesil ver, sen duayı işitensin diye dua etmişti. Ali İmran Suresi. Ondan mağfiret dileyin, sonra ona tövbe edin. Çünkü Rabbim yakındır, duaları kabul edendir. Hud Suresi. Anlamındaki ayetlerde ise Allah'ın kullarına yakın, duaları işiten ve duaları kabul eden olduğu bildirilmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Allah haya sahibidir, çok kerimdir. Bir insan iki elini kaldırıp kendisine dua ettiği zaman o kalkan iki eli boş çevirmekten haya eder. Anlamındaki hadisiyle Allah'ın duaları kabul edeceğini beyan etmiştir. Medineli Müslümanlardan Ebu Umame adlı sahabeyi mescitte kederli bir şekilde otururken gören Resulullah aleyhisselam ona namaz vakti değil, niçin mescitte oturuyorsun diye sordu. Sahabe de üzüntülerim ve borçlarım sebebiyle buradayım ey Allah'ın Resulü diye cevap verir.
Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylediğin zaman Allah'ın üzüntünü ve borçlarını gidereceği bir dua öğreteyim mi sana der. Sahabe de evet öğret ey Allah'ın elçisi karşılığını verir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ona şu duayı öğretir ve akşam sabah okumasını tavsiye eder. Allah'ım, kederden ve hüzünden sana sığınırım. Acizlikten ve tembellikten sana sığınırım. Korkaklıktan ve cimrilikten sana sığınırım. Borç altında ezilmekten ve insanların kahrından sana sığınırım. Sahabe, Hazreti Peygamber'in öğrettiği duayı okudum. Allah da üzüntümü ve borçlarımı giderdi demiştir. Sırf sözle yapılan bir dua ile çalışmadan borçlar nasıl ödenecek? Sahabeye öğretilen duanın cümleleri arasında acizlikten ve tembellikten Allah'a sığınırım diye dua et sözünün bulunması bir mesajdır. Bu mesaj ile ey Ebu Umame, üzüntülerin ve üzüntülerine sebep olan borçların mescitte de olsa oturmakla ortadan kalkmaz. Acizliği ve tembelliği bırak, çalış. Bu konuda Allah'tan yardım iste, harekete geç, borçlarını ödemenin yollarını ara. Mescitte oturup beklemekle ne üzüntün ne de borcun biter demek istenmiştir. Dua bir ibadet ve bir zikir olduğu için dua eden mutlaka ilahi emre uymuş, itaat etmiş ve sevap kazanmış olur. Dünya ile ilgili isteklerini Yüce Allah, kulun yararına göre hemen verebileceği gibi bir müddet sonra da verebilir. Veya duasının karşılığı ahirete bırakılmış olabilir. Dolayısıyla dünya hayatına yönelik talepleri karşılanmayan kişi duam kabul edilmedi dememelidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua edene Yüce Allah'ın isteğini ya dünyada hemen vereceğini veya ahirette vereceğini ya da istediği iyilik kadar kötülüğün giderileceğini bize haber vermiştir. Allah'a dua eden herhangi bir insan yoktur ki duası kabul edilmemiş olmasın. Günah işlemediği, yakınları ile ilişkisini kesmediği ve isteğinde acele etmediği sürece Allahu Teala ya dünyada isteğini hemen verir veya isteğini ahirete bırakır ya da duası nispetinde günahlarını bağışlar. Sahabe, ey Allah'ın elçisi, nasıl acele edilir diye sordular. Hazreti Peygamber aleyhisselam, kulun Rabbime dua ettim de duama icabet etmedi demesidir buyurur.
Aynı hadisin Hakim'in Müstedrek adlı eserindeki rivayetinde üçüncü şık ya da duası nispetinde ondan bir kötülüğü savar şeklindedir. Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde duası kabul edilenlerden bize örnekler verilmiştir. Bunlardan bazılarını şöyle sıralayabiliriz. Hazreti Meryem'in annesi İmran'ın duası. İmran, kızı Meryem için onu, Meryem'i ve soyunu kovulmuş şeytanın şerrinden sana ısmarlıyorum. Senin korumanı diliyorum. Ali İmran Suresi diye dua etmiştir. Yüce Allah İmran'ın duasını kabul ettiğini şöyle bildirmektedir. Rabbi onu güzel bir şekilde kabul buyurdu. Onu güzel bir bitki gibi yetiştirdi ve Zekeriya da onun bakımını üstlendi. Ali İmran Suresi. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın duası. Eyüp Aleyhisselam'ın hastalığının iyileşmesi ve sıkıntısının giderilmesi için Allahu Teala'ya şöyle dua ettiği bildirilmektedir. Ey Peygamberim! Eyyub'u da hatırla. Hani o Rabbine şüphesiz ki ben derde uğradım. Sen merhametlilerin en merhametlisisin diye yalvarmıştı. Enbiya Suresi. Kulumuz Eyyub'u da an. O Rabbine şeytan bana bir yorgunluk ve azap dokundurdu diye seslenmiş, dua etmişti. Sad Suresi. Yüce Allah Eyüp peygamberin duası üzerine hastalığının iyileşmesi için ona ayağını yere vur, işte yıkanacak ve içilecek serin bir su. Sad Suresi buyurmuş. Eyüp Aleyhisselam ayağını yere vurmuş, çıkan suyla yıkanmış ve sudan içmiş, iç ve dış bütün hastalıklardan kurtulmuştur. Yüce Allah Eyyub'un duasını kabul ettiğini şöyle bildirmektedir. Biz de onun duasını kabul etmiş ve başına gelenleri kaldırmıştık. Katımızdan bir rahmet ve kulluk edenlere bir hatıra olmak üzere ona tekrar ailesini ve kaybettikleriyle bir mislini daha vermiştik. Enbiya Suresi. Yunus Peygamber'in duası. Yunus Peygamber balığın karnında şöyle dua etmiştir. Ey Peygamberim! Zünnun'u balık karnına girmiş olan Matta oğlu Yunus'u da an. Zira o kavmine kızarak yurdundan ayrılıp gitmişti. Bizim kendisine güç yetiremeyeceğimizi kavminin arasından çıkmakla kendisini kurtaracağını sanmıştı. Nihayet karanlıklar içinde kalıp, ey Rabbim, senden başka Tanrı yoktur. Senin şanın yücedir. Ben zalimlerden oldum diye yalvardı. Enbiya Suresi. Yüce Allah Yunus peygamberin duasını kabul ettiğini şöyle bildirmektedir. Biz de onun duasını kabul ettik Ve onu tasadan kurtardık. İşte biz müminleri böyle kurtarırız. Enbiya Suresi. Zekeriya peygamberin duası. Zekeriya aleyhisselam Allah'a dua edip kendisine çocuk ihsan etmesini istemişti. Ey peygamberim, Zekeriya'yı da an. O Rabbine, Rabbim beni tek yalnız başıma çocuksuz bırakma. Sen varislerin en hayırlısısın. Her şeyim sana kalacaktır diye dua etmişti. Enbiya Suresi. Yüce Allah Zekeriya peygamberin duasını kabul ettiğini şöyle bildirmektedir. Onun duasını da kabul buyurduk ve ona Yahya'yı armağan ettik. Eşini de kendisi için ıslah ettik. Çocuk doğurmaya elverişli bir hale getirdik. Gerçekten onlar hayır işlere koşarlar, umarak ve korkarak bize dua ederlerdi ve bize derin saygı gösterirlerdi. Enbiya Suresi. Süleyman peygamberin duası. Süleyman aleyhisselam Yüce Allah'tan mülk istemiştir. O, Rabbim beni affet, bana benden sonra hiç kimseye nasip olmayan bir mülk hükümdarlık ver. Çünkü sen çok lütufkarsın diye dua etti. Sad Suresi. Yüce Allah onun duasını kabul etmiştir. Bunun üzerine biz de istediği yere onun buyruğu ile kolayca giden rüzgarı, bina kuran ve dalgıçlık yapan şeytanları demir halkalarla bağlı diğerlerini onun buyruğu altına verdik. Sad Suresi. Zikrettiğimiz bu beş örnekte insanlara önder ve rehber olarak gönderilen peygamberlerin çeşitli konularda dua ettikleri ve dualarının kabul edildiği ve bunun bir öğüt olduğu bildirilerek müminlere yol gösterilmektedir. Peygamberler gibi ihlas ile usul ve şartlarına uygun olarak dua eden müminlerin duaları da kabul olur. Özellikle bazı zamanlarda konumları ve durumları sebebiyle bir kısım insanların dualarının kabul olacağını Peygamberimiz de bize bildirmiştir.